Hani, hani şimdi memlekette olmak vardı. Damlarda asmalar altında serili döşeklerde Yorganı üzerimize iyice çekip "Keez bak göron mu? Yıldız kaydı gene" demek vardı. Görestiğim Kilis'imde. Hani, hani şimdi memlekette olmak vardı. Gece yarılarına kadar mahallede oynamak, analarımızın kapı önüne serdiği çullarda dedikoduları dinlemek vardı uyuklayarak Görestiğim Kilis'imde. Hani, hani şimdi memlekette olmak vardı. Zopunda, semaverde demlenen çayda, konu komşuyla iki çift hanek çalmak, seybanının tadına varmak vardı Görestiğim Kilis'imde. Hani, hani şimdi memlekette olmak vardı. Kalleş havasını ciğerlerimize çekmek, kuru kastelinde kana kana su içmek, üç beş ali bardak çiçeği toplamak vardı Görestiğim Kilis'imde. Hani şimdi memlekette olmak vardı. Şıhmahmet'in eteklerinde eş dostla melengiç kahvesi içerek gelorum, gidorum şivemle haneyin belini kırmak vardı Görestiğim Kilis'imde. Hadi şimdi memlekette olmak vardı. Ana babayla kucaklaşmak, siyah döşeme taşlarında dolaşırken çocukluğumu yad etmek vardı Görestiğim Kilis'imde.
Hani şimdi memlekette olmak vardı. Bu akşam da içtiğim çay tatsız. Anılar bir bir gözümün önünde. Kilise özlem, hasret var yine Görestiğim Kilis'imde. Anılar bir bir gözümün önünde. Kilise özlem, hasret var yine Görestiğim Kilis'ime.
Çık Suriye dağlarının başına, başına, başına. Güzel Osman, güneş vursun kemeri kaşına, kaşına.